Hangisi pil?
Şu. Bu pil değişecek. Bunu bu şekilde şuradan vidaları var.
Mesela pili sökmüş olduğumuzda şey midir? Çalışır mı yine bilgisayar?
Çalışır. Çalışır.
Ama sonra benim takmam gerekiyor değil mi? Ama sizin söktüğünüzün tersini yapacağım sen.
Sonra takman gerekir. Zaten pil şişmiş şu anda gördüğün gibi.
Hı hı.
Yani bu gördüğün vidalar söktüğünüzde artık açıldı ya, bu daha kolay açılır bundan sonrası.
Evet.
Yani
Şu şeye bir daha bir bakalım da. Şunu görüyor musunuz arkadaşlar? 3-4 yılda ne hale gelmiş. Bu arada hani bakmak isteyen olur. Bunun markası nedir diye. HP Pavilion'un şeyi bu. Pilinin ne diyelim modeli.
hiçbir pavilyon bataryası, pili.
Şöyle fotoğrafını çekerler. Türkiye'nin her tarafına servis verebilir misiniz?
Yok, her tarafına servis veremiyoruz ya. Yani öyle aldı.
Ya kurumsal bir firma size buraya gelip bir ay burada bir işlem yapar mısınız dediği zaman gider misiniz?